Galatasaray'ı asıl nitelikli kılan Okan Hoca'nın dokunuşu mu? Yoksa o kadronun içerisinde Icardi gibi yıldızların olması mı?
Buyurun Barış abi.
Valla bana göre şimdi hep aynı şeyi söylerim ben. Bakın Vitor Pereira Fenerbahçe'deydi.
Evet.
Corinthians'tan yollandı.
Gönderildi, evet.
Gönderildi. Şimdi hep aynı şeyi örnek veriyoruz. Çok iyi aşçı olup elinizdeki malzemeler kötüyse bile bir yemek yenecek kadar bir yemek yaparsınız. Ama iyi bir aşçıysanız, malzemeler de kaliteliyse yemeğin tadına doyum olmaz. Bana göre Galatasaray,
Peki sunumun hiç kıymeti yok mu hocam?
ben işte onu söylemeye çalışıyorum. Galatasaray'da aşçı çok iyi.
Evet.
Yani Okan gerçekten rüştünü ispat etti. Daha da iyi olacak ama malzemeler de yani futbolcular da çok iyi.
Filmi geri saralım hocam. Filmi geri saralım.
Ben hep aynısını söyledim ama.
Pardon.
Ben hep aynısını söyledim.
Filmi geri saralım. Beşiktaş maçı oynanmadı.
Evet.
Başakşehir oynanmadı. Okan Hoca'nın konumu neydi?
Ben hep aynısını söyledim ama. Okan Hoca'ya sallantıda dediler, son
Sallantıdaydı. Tabii.
Evet.
Sallantıdaydı.
kredisi dediler ama ben ne dedim? Dedim ki yapmayın.
Şimdi bir kere daha Ekstra Futbol'un hakkını teslim edelim.
Tabii yapmayın dedim.
Ekstra Futbol'un gerek stüdyo içerisindeki yorumcuları, gerekse Sadık abi, gerek ve sevgili Ercan Yıldız hep Okan Hoca'nın nitelikli olduğunu, liyakat sahibi olduğunu, bu işi başarabilecek tecrübede olduğunu ifade ettiler.
Aynı şeyi söyledim. Tabii. Tabii.
Nitekim hem Beşiktaş maçı hem de Başakşehir maçı bunu doğruladı yani.
Evet. Tabii. Tabii. Yani ama dediğiniz gibi hem Okan'ın dokunuşu ama onun dışında da üstüne basa basa söylüyorum. Icardi, Mata, Mertens, Kerem bunlar gerçekten de iyi futbolcular. Yani Galatasaray'ın kadrosu da çok iyi ama yavaş yavaş açılan bir takım Galatasaray.